Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bizim bahçeye vol iki vlog çekiyorum arkadaşlar. Bizim bahçeyi bir daha çekeceğim arkadaşlar. Bizim bahçe seviye atladı. Bizim bahçemizi bayağı büyüttük. Ee, o yüzden videoyu bir daha çekeceğim arkadaşlar bahçemizi. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, yorum yazıp bildirimleri açarsanız daha iyi olur. Evet arkadaşlar, hazırsanız videoma geçelim. Ee, hadi başlayalım o zaman. Evet, ilk olarak. Evet arkadaşlar, böyle. Burada başlattık videoyu. Buraya böyle kovaları falan koyuyoruz. Fırçalar. Evet, burada gül asmalar var. Çiçekler var ortanca. Evet, asma. Sabahın dokuzu şu anda. Evet, böyle asmalar, üzüm, üzümler çıkıyor. <clears throat> Buraya çöpleri koyuyoruz. Söylediğim gibi. Evet, böyle. Burada bizim kömürlük var. Zaten biliyorsunuz, izleyenler bilir. Ama ben ne olur ne olmaz bir daha göstereyim. Şurada şöyle e, çam ağacımız var bir tane. Burada garaj kapısı. Evet, şu anda güneşe geldik. O yüzden tam göstermiyor. O yüzden kusura bakmayın. Evet, burada böyle mis gibi güller var. Koklamaya doyamayacağınız. Böyle. Evet arkadaşlar, ekin yapıyoruz. Ee, bunlar kapya biberlerimiz. Bunlar fide olduktan sonra bir çekirdekten şöyle tırnağım kadar bir çekirdekten böyle bir şey çıktı. Evet. Evet, burada ortancalarımız var. Burası garaj. Burada sandalyeler var böyle. Evet. Ortancalar. Hortum var burada bahçeyi sulamak için. Burada da çeşme var bir tane. Sandalyeler, oturak. Evet, armut ağacımız. Asmalar. Evet. Gördüğünüz üzere bunlardan oluyor. İsimlerini unuttum. Ahududu. Ha, ahududulardan oluyor. Evet. Böyle ortancalar. Burada mangal yapıyoruz.
Burada da ortancalar var. <clears throat> Evet arkadaşlar, asıl şimdi bombaya geçiyoruz. Şimdi asıl görmemiz gereken yere geliyoruz arkadaşlar. Domates. Domates mi dersiniz? Gül mü dersiniz? Patates mi dersiniz? Burada evet patates. Kapya biberler. Evet yeniden burada. Çok belli olmuyorlar. Ot var aralarında çünkü. Evet. Kocaman kocaman salçalık domatesler, normal domatesler mi dersiniz? Armut ağacı hepsi veriyor. Salatalıklarımız. Ondan sonra biberlerimiz. Şey biber demişim. Mısırlarımız. Mısır bunlar da. Kocaman oldular. Kiraz ağacımız. Yeniden evet mısırlarımız, salatalıklar. Evet. Biber mi dersiniz? Biberler. Kocaman kocaman biberler. Kiraz ağaçları. Oturak. Patlıcan mı dersiniz? Patlıcan mı? Elma ağacı. Evet, buralar, burası kapya biberlerin yeri arkadaşlar. Armut ağacı. Evet. Kabağa gelelim. Kabak. Kabak en önemlisinden. Evet. Böğürtlen mi dersiniz? Biber yeniden. Bakın burada da veriyor. Biberler. Ondan sonra elma ağacı. Evet, kabaklar. Coştular. <clears throat> Ondan sonra salatalıklar sığmadığımız için yer bile yaptık buraya. Saymakla bitmez bir sürü şeyimiz var. Bakın. Biraz vişne ağacı.
İncir ağacı daha deminki. Evet. Erik ağacı. Erik yiyoruz. Bir sürü bahçe yenilendi. Bahçe, bahçenin güvenliklerini arttırdık. Yeni tel çektik. Buraya çıkmak için merdiven bile yaptık. Burası böyle, burada yol var. Burada asmalar var burada. Tel. Yeni güvenli teller. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım güzel olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.